Özellikle bu şarkiyatçıların ataları, babaları Batı'dan Doğu'yu okurken bunlar vahşi, barbar diyorlar. Yani onlar bizi öyle görüyor. Yani şöyle düşünüyorlar. Onların hayal dünyasındaki tezahürleri o. Yani yazılmış eserlerinde açıp okuyabilirsiniz. Bizi tanımlarken şöyle tanımlıyorlar. Bunlar birbirini öldürür. Bunlar işte e, savaşır. Vahşidir bunlar. Birbirlerinin kanına susamıştır. Bunlar birbirini yer. Bunlar birbirini e, şey yapar. Hatta çok yakın zamanda Amerika'nın e, Dışişleri Bakanı Tom Barrack vardı ya. Bakın açın, çok daha yakın. Yani bir buçuk ay olmadı şunun şurasında. Belki e, beş hafta falan. Nasıl tanımlıyor? Diyor ki Orta Doğu için. Biz buraya diyor medeniyet getirdik diyor. Biz buraya medeniyet getirdik diyor. Bunlar ilkel diyor. Batı Doğu'ya böyle bakıyor. İşte buraya da böyle bakıyor. Yani bu Sudan'a da bugün böyle bakıyor. Bunlar diyor vahşi, barbar. Bunlar toprağın altındaki zenginlikten ne anlar diyor bunlar. Bunlar anca birbirini keser, birbirini öldürür. Bunlar birbirini mahveder. Bunlar birbirinin kanına göz diker, ekmeğine göz diker. Bunlar bu böyledir diyor. Bizi böyle tanımlıyor. Kafalarında böyle bir zihniyet var. Böyle bir zihniyet olduğu zaman da o insanları öldürmek kolaydır. Çünkü zaten onlar birbirini öldürecektir yani. Dolayısıyla akşam başını yastığa koyduğunda o insanlar vicdan azabı çekmez. Niye? E zaten bunlar ölecekti yani. Ben öldürmesem başkası öldürecek. Yani başkası dedi de onlar birbirini öldürecek. Onun için ben bir, birine destek verdim, o onu öldürdü diyor. Bu kadar. Bakış açısı bu kadar. Yani sen, özür dileyerek sizde tenzih ederek söylüyorum. Karşı tarafı aşağılık olarak görmeye başlarsan onun ölmesi senin için bir şey ifade etmez. Tam da Batı'nın baktığı olay bu. Tam da Amerika'nın olaya baktığı alan bu. İsrail'in olaya baktığı alan bu. Filistinleri niye öldürüyordu? Ya bunlar diyor böcekler diyor. Bunların ölmesi gerek diyor. Bunlar yarın öbür gün başımıza bela olur diyor.